Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepinizin bildiği gibi ben Cat Girl. Bugün e, yine bir avatar düzenleme videosuyla sizlerle birlikte olacağız. İlk önce hmm, benim fazla Robux'um yok, yani para falan harcamayacağım. beş Robux'um kaldı son. E, şimdi kıyafetlerden başlayalım arkadaşlar. Hemen dış dış giyimden şu ilk önce gökkuşaklı kol ısıtıcımızı seçelim. Bu arada arkadaşlar biraz e, sesim kötü çıkıyor çünkü boğazım e, e, boğazımda bir sorun var. Ama yapabildiğim kadar sesimi videoda değiştirmeye çalışacağım. Klasik gömleklerden devam ediyoruz. Hmm, aklıma bir şey geldi. Böyle yapsak daha güzel bir şık, şık görünüyor. Şimdi kafa ve vücuta geçelim. İlk önce saçlardan bu saçımı seçsem çok güzel görünüyor böyle. Şunu seçeyim ama ben yine de çünkü böyle daha şirin görünüyor. Cilde geçelim çünkü zaten benim cildim güzel. Ha, klasik yüzlerden gene bunu seçelim. Aa. Ha, aksesuarlara gidiyor, giriyoruz arkadaşlar. Ee, yüzden hemen şu güzel kakülümü mü taksam? Yok, takmayayım arkadaşlar. Ben ee, şey bunu takacağım. Böyle daha şirin oluyor oluyor arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, çok güzel oldu. Şunu da takalım bari. Ya da takmayalım. Evet arkadaşlar, avatarım avatarım bitti. Evet arkadaşlar, avatarım bitti. Bir sonraki videomda görüşürüz. Biraz kısa bir video oldu. Bu yüzden sizlerden özür dilerim. Özür dilerim.